Fazla vaktimiz yok. Hayal'in doğum günüyle ilgileniyorum. Ne istiyorsun?
Mezarını istiyorum.
Ne? Ne mezarı?
Çocuğumun mezarı. Onu bir yere gömdüler ve ben o mezarı bulacağım.
Yıldırım. Anlamıyor musun? Mezar falan yok diyorum. Varsa da benim haberim yok. Ne bekliyorsun ki benden? Yaşadığım o travmadan sonra o adamın elinden nasıl kurtulduğumdan bile haberim yok. Ne yapsaydım Yıldırım? Kendime gelir gelmez bir mezar mı kazsaydım?
Korkuyorsun değil mi?
Karşıma yıllar sonra çıkıp benden mezar istiyorsun. Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin Yıldırım? Belki. Belki bir mezarı bile yok.
Korkuyorsun sen. Evet, korkuyorsun. Senin, senin ömrü hayatın boyunca görmediğin kadar evlat kaybetmiş anne gördüm ben. Dünyanın her köşesinde. Karnında, kucağında yıllarca. İster yirmi saniye, ister yirmi yıl geçsin. O acının anneleri ne hale getirdiğini bilirim ben. Hiçbir kadın bu kadar duygusuz olamaz. Sen bile. İnsan doğasına aykırı bu. Sende acı yok. Hüzün yok. Hatta öfke bile yok. Mezarından bahsederken bile gözünden sesine kadar korku ve panik içindesin sen. Niye korkuyorsun Umay? Hı?
Saçmalıyorsun. Karşıma geçmiş, psikolog numarası yapıp sadece saçmalıyorsun.
Korkuyorsun çünkü bir şey saklıyorsun. Ve ben ne sakladığını, niye sakladığını öğreneceğim. Peşindeyim. Çocuğumun üzerinde bir avuç toprak varsa O toprağın peşindeyim, bunu bil.